Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Farming Simulator videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün geçen bölümde ne yapmıştık? Bu tarlayı arkadaşlar pişmiştik ve samanlığını toplamıştık. Bugün ise bu tarlaya pulluk atacağız. Bakın. Şimdi arkadaşlar hazırsanız başlayalım işlerimize. Şimdi bizim 285'lik burada. Alalım bunu. Takalım pullu. Hop şöyle. Arka arka gelelim. Birazcık şeye geldik arkadaşlar. Birazcık da yani gerçekçi oynayalım. Hop. Evet, taktık arkadaşlar. O 285'lik de kaldırıyor he. Güzel. Şimdi arkadaşlar. Ama çekecek mi o önemli. Hem kaldırması hem çekmesi önemli. Ama çeker ya. Gelelim şöyle. Bu arada arkadaşlar biçer döveri değiştirdim. Öbür biçer döver bozuk çıktı. Bunu geri aldım ve önüne bir tane de şey taktım. Celse. Biçer döver şeyi. Şimdi neyse indirelim. İndirdik değil mi? Bakalım, güzel. Şimdi sürmeye başlayalım. O iyi çekiyor. Hem de güzel çekiyor lan. Bir dakika arkadaşlar, şuradan ayarlardan. Nerede? Buradan direksiyon 60'a indir. Tamam. Bence kaderince yeter. Arkadaşlar şuna bakın, gerçekten güzel pulluk. Sevdim. Nice. Şimdi arkadaşlar bu tarlayı pulluklayacağız ve tarlaya ne ekeceğimizi düşünelim. Bence en çok ne veren varsa ona ekelim. Buradan fiyatlardan bakabiliyoruz. Buğdaya pek para veriyorlar. Arpaya da pek. Yulafa bak, güzel veriyorlar birazcık.
O kanola daha iyi. Süpürge darısı. Buna hiç iyi vermiyorlar. Üzüm. Üzüm ekemeyiz. Zeytin de ekemeyiz. Ayçiçeği ekebiliriz. Ekilir mi ki? 2000 lira veriliyor bak. Soya, mısır, patates yok. İyi para veriyor. Pamuk. Abi mısır ekebilir miyiz ki? Mısır ekebilecek bir alet var mı? Eğer mısır ekersek çok kara geçmiş oluruz arkadaş. Gerçekten. Ona bir bakalım. Bizimki ama mısır ekmiyordur. Ben bir bakayım. Arkadaşlar mısır ekemiyoruz. Çünkü mısır ekmek için 89 bin liralık bir şey var. Onu almamız lazım. İkinci. Anca öyle ekebiliriz. Yoksa hiçbir türlü ekemiyoruz. Neyse şimdi arkadaşlar. O değil de kanola da güzel para veriyor. Biz güzelliğinde bir kanolayı ekelim. Güzelce de parayı alırız. Ama bir şey diyeceğim. Eğer 89 bin lira olup şu mısır ekebileceğimiz şeyi alsak bu kaldırabilir mi? O bayağı büyük. Onu şey bile zor kaldırıyordu. Bir tane New Holland almıştım. Daha önceden oynadım ben. O bile zor kaldırmıştı. İnşallah kaldırır bu 85 S. 285 S'lik bence güvenilir ya. Hadi bakalım. Bozuk. Arkadaşlar bizim ekeceğimiz iki tarla var. Bu birinci tarlayı şey edelim biz. Yo, bu birinci tarla. Şu ikinci tarla zaten arkadaşlar pulluklanmış. Üçüncü bölümde ekmeği yaparız bütün tarlalara. Bir de üçüncü tarla var arkadaşlar. Onu pulluklayacağım. Bu bölüm galiba bayağı uzun sürer arkadaşlar. İki tarlayı da pulluklamam lazım. Dördüncü bölümde galiba ekeriz buraları. Bence de öyle yapalım arkadaşlar. Çünkü çok fazla uzun olur bu bölüm. Şimdi şöyle yine güzelce bir sürelim buraları arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu tarla bitti. Şimdi öbür şu üçüncü tarlaya geçeceğiz. Orayı da pulluklayalım.
Evet. Kaldıralım şöyle. Şimdi gidelim arkadaşlar. O tarlayı da bloklayalım. Burası bayağı büyük. En büyük tarlamız zaten bura. Bakalım haritadan. Aynen. Şimdi burayı da bloklayacağız. Burası ne olarak? Şöyle düzlemesine. Pulluk da bayağı iyi arkadaşlar. Bayağı hızlı bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, burayı da pulluklayın. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bayağı bitirdim. Şöyleliğiyle dolanarak yapıyorum. Böyle daha hızlı oluyor. Şöyle dönüyorum mesela. Böyleliğiyle yapıyorum. <clears throat> Bitireceğiz. Bayağı benzin gidiyor. Şu an 93'tü. Yo, 90 ne 3'ü ya. 97 idi, 91'e indi. Ama olsun, bir şey olmaz. Bu tarlaları ektikten sonra, bu tarlaları kanola ektikten sonra güzel para gelecek. <clears throat> Gelecek. İnanın bana arkadaşlar. Böyleliğiyle hızlı dur. Böyle bitireceğiz arkadaşlar. Bana inanın. Sonra da bu tarlalara aslında video bayağı uzun olmadı ya. Bu videoya şeyi de sığdırırız hele. Ekibi. Sığdırırız ya. Evet arkadaşlar, bu videoda ekibi de yapacağız. Evet arkadaşlar, tarla bitti. Şimdi gidelim. Burada az bir şey kalmış. Hop, bunları da alalım şöyle. Aynen, tamam. Şimdi bunu koyalım ve ekime geçelim. 3 tarlaya da kanola ekeceğiz. Hop Allah. Pulluğu çarptık ya. Şimdi bunu koyayım. Ve ekime geçelim.
Hop. Tamam. Çıkartalım. Aslında indirip de çıkartacaktık. Öyle direkt çıkarttım mı şok. Düşüyor. Kaldırır değil mi? Aynen kaldırdı. Çünkü içi şeye dolu ya birazcık arkadaşlar. Birden başlayak, sonra da 2, sonra 3. Böyle bitireceğiz. Aslında bunu bölüm dışı eksem daha iyi olur. Oğlum bir şey gözükmüyor, dur. Baş ekmedik. Arkadaşlar ekim gözükmüyor. Zar zor gözüküyor. Daha zorluyor birazcık ya. Ben de bölümde şey ekeyim arkadaşlar bunu. Bu videoyu da burada bitirelim. <clears throat> Evet arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.